Selam arkadaşlar. Beyza'nın yalanları ortaya çıkmak üzeredir. Çünkü Yonca'nın ortaya çıkması her şeyi biraz hızlandırdı. Hançer ile Cihan'ın birbirlerine itiraf edemediği duygusal sahneler de çoğaldı. Hançer, Beyza'nın yalanlarının ortaya çıkacağı anı sabırsızlıkla bekliyor. Çünkü Hançer Cihan'a çocuğun babası olduğunu söyleyecek. Yonca parası olmadığı için bir yere kaçamadı. Bu yüzden Yonca sesini duyurmak için bir binanın üzerine çıktı ve Hançer ile konuşmak istedi. Yonca artık bebeğinden ayrı kalmak istemiyor. Yonca herkesi şaşırtan gerçeği söyledi. Yonca bebeğin kendisine ait olduğunu söyledi. Bu yüzden bebeğin kime ait olduğunu kanıtlamak için hem Beyza hem de Yonca'dan annelik testi yapılacak. Beyza gerçekler ortaya çıkacak diye çok tedirgindir. Ben gerçeklerin yine ortaya çıkacağından şüpheliyim. Çünkü Mukadder bir oyun peşindeydi. Mukadder kendi suçu ortaya çıkmasın diye çok uğraşıyor. Çünkü Cihan Mukadder'in her şeyden haberdar olduğunu öğrendiğinde onu affetmeyeceğini biliyor. Bu yüzden Beyza'ya yardımcı olacaktır. Ya da Nusret yine sonuçlar ile oynayacaktır. Gerçeklerin hemen ortaya çıkacağını umut etmek biraz zor olacak. Cihan yine Hançer'in çocuğun babası olduğunu öğrenemeyecek. Cihan acil babalık testi yaptırsın, gerçekler ortaya çıksın. Beyza yaptıklarının bedelini ödesin. Hançer ile Cihan ayrılığı bitsin artık. Hançer ve Cihan'ın evlenmesini istiyorsanız onlar için yoruma kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı merakla bekliyor olacağım.